Selamlar arkadaşlar, ben Furkan. Yepyeni bir Zula videosuyla karşınızdayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi Zula'da elmasa kadar düşmüşüm rekabette. Şimdi bunu biraz kasalım bakalım. Bayağıdır oynamıyordum. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bir favelada aratalım bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle nişangah yaptım.
Bombayı kur ve patlat.
Bu da yeni gelmiş, yeni gördüm. Şöyle benim nişangahım. İsteyen durdurup alabilir. Efendime söyleyeyim, grafik falan filan bu şekilde. Şimdi şöyle Çanakkale MPT'imle bakalım bir oynayalım. Bayağıdır Zula oynamıyorduk. Pink mi giriyor bir de? Lan ben vuramadım ya. Tüh. Nerede o? Şu bir. Diğeri de orada. Ah be. Groza da var. Ama önce MPT ile oynayalım bakalım. Bu arada bizim takıma iki tane usta gelmiş. Güzel.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Bombayı kuralım ve patlatalım. Hadi bakalım. Geldim, pingim var diyor. Adama bak ya. Pingi var ya. Şöyle bir atalım bakalım. Nereye gidiyor bilmiyorum da. Seyf adam. Adam öldü. Ben de ölüyordum aslında. Şöyle bir. Şöyle iki. Tertemiz. Onun da canı az. Hallederler ya artık bizimkiler. Bizde İstanbul Melisa varmış. Şey sormuş. Evet, Melisa'ya adamı fark edemedi. <laughs> Bıçak mı yedi? Yok. Bıçak atmamış. Takım ne dedi Melisa.
Zula kazandı.
Allah Allah.
Bombayı kur ve patlat.
Ya, oğlum o nereden bakıyor ya? <laughs> Adam şapkasıyla ateş ediyor ya.
Zula kazandı.
Ya. Göremedim.
Bombayı kur ve patlat.
Şapkasıyla ateş etti herif ya. Ben de smoke da bitmiş. Smoke demiyoruz da. Adam geldi ya. Yat lan aşağı. Nereye aşağı? Sen de yat. Ya ama geçtim be. Takım çok kötü geldi ya.
Zula kazandı.
Birisi de ayrıldı zaten. Çok iyi abi. Adam çıktı gitti ya. Ya bu hani yürüyerek, koşarak, Allah Allah, sniperlar böyle saçma sapan dağılıyordu. Instagram sayfasında görmüştüm ya. Adam koşarak vurdu beni. İlginç.
Bomba kuruldu.
Neyse bir round aldık bari. Bence yeneriz bile ya. Oğlum vursanıza. Allah Allah.
Gladio kazandı.
Şöyle bir sallayalım bakalım. Ah be.
Zula kazandı.
Onu da vuruyordum da. Kafama tek attı.
Bombayı kur ve patlat.
Daha ne yapabilirim yahu? Şuraya bak. Bu ne kardeşim? Bir dakika. Sen de öl. Sen de öl. Ben de öleyim. Neyse iki kişi vurduk.
Bıçak atacaklar. Bak bak bak.
Bomba kuruldu.
Lan gördün lan. Ya. <laughs> Ya Allah. Ben anlamadım ki ya.
Bombayı kur ve patlat.
Biri bana anlatabilir mi ya? Bu takımın ne yaptığını bana birisi anlatsın. Oha. Oha. Kafama vurdu direkt.
Zula kazandı.
Ay ay.
Bombayı kur ve patlat.
Aynen aynen. Boşuna girdik. Aynen. Sağ ol. Ah be. Ben yine iki vurdum kardeş. Siz de gerisi. Herkes iki vursa alırız zaten. <laughs> Bu ne oğlum? Diğer adam yok. AFK bizim. En alttaki. Aynen. Aynen kardeşim. Güzel makro. Eko. Böyle devam makro ile oynamaya. Şu takımın haline bak. Bu ne kardeşim? Neyse.
Bomba bölgelerini koru.
Savunmada tutarız ya belki. <laughs> Öldüm şimdi ben bombaya gideceğim ya zaten. Adam biri kaldı. Hayret giremediler. 3 kişiyiz lan. 3 3. Al işte.
Gelecek şimdi tek atacaktım bana. Neyse bekleyelim burada. Geleni vururuz. Anladım abi. Şu bir. Diğeri nerededir? Al işte. Ananı. Ya of ya.
Zula kazandı.
Arkadaş nasıl söylüyorsun ki ona ya?
Bomba bölgelerini koru.
Bak şimdi sinirlendim. Gidip direkt ölüyorum. Zaten ekstralarım falan filan %5 zırhım var. Hiçbir şeyim yok, ekstram yok. Allah Allah. Şuraya bak. Ekstralara baksana. <laughs> Allah.
Bomba kuruldu. Zula kazandı.
Evet.
Maçı kaybettin.
Bu da böyle bir oyundu arkadaşlar. Birinci olduk. Teşekkür ederim izleyen herkese. İki kişi çıkmasaydı, düzgün adamlar gelseydi çok rahat alabileceğimiz bir maçtı. Ama yapacak bir şey yok. Mücadele kasası geldi. Bakalım ne gelecek bundan. 7 günlük hızlı silah çıkartma. İyi. Ekstram zaten pek fazla olmadığı için. Güzel ZP'de kazandık. İyi. Güzel. Şöyle size ekstralarımı tekrardan göstereyim. Şu ikisi vardı sadece. <laughs> Başka da bir şeyim yok zaten. Evet, teşekkürler. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda. Hoşçakalın.